İsmim Fazilet. İstanbul'dan katılıyorum. yirmi altı yaşındayım. Özel bir şirkette güvenlik görevlisiyim. Çocukluğumdan beri şarkı söylüyorum. Müzik ruhun gıdasıdır. Müzik benim için çok şey ifade ediyor. Daha önce Sabiha Gökçen'de güvenlik görevlisiydim. Ee, gece nöbetlerimizde yolcular yokken çok güzel bir şekilde eğlenirdik. Mikrofonu alıp arkadaşlarımızla beraber partiler yapardık. Pasta, börek ve şarkılar eşliğinde nöbetimizi geçirirdik. Sahne deneyimim yok fakat Sabiha Gökçen'de arkadaşlarım sayesinde çok güzel bir deneyim olduğunu inanıyorum.
Düşün düşün aşamıyorum engelleri, varamıyorum yanına çarelerin. Yıkıl duvar, göremiyorum enginleri, gidemiyorum bırakıp uzaklara. Bir ağlarım bir gülerim, sanma senden vazgeçerim, alışamam inan yokluğuna. Bir ağlarım bir gülerim, sanma senden vazgeçerim, alışamam inan yokluğuna. Eğlen güzelim gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken. Eğlen güzelim gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken. Eğlen güzelim gününü gün et, ben vazgeçmişken eğlen. Karaları ben bağlarım, sen de vakit çok erken.
Bravo!
Bravo.
Çok teşekkür ederim Fazilet.
İsmini öğrenebilir miyiz? Fazilet.
Fazilet.
Fazilet!
Fazilet. Aa, bana gel.
Allah Allah! Aa, Fazilet.
Teşekkürler Hülya. Faziletciğim. <laughs> Ee, <laughs> Ya bu kadar güzel okunur mu? Fazilet. Öldüm öldüm.
Çok teşekkür ederim.
Fazilet, sen biliyor musun senin isminin adında benim bir filmim var. Gerçekten. Dolayısıyla bak o zamandan ki ben seninle karşılaşacağımı
Oldu canım. Oldu yani.
ve karşılaştık. Bak bu Allah'ın, bu Allah'ın sana bir işareti.
Ya kadere bak. Vay be.
Sen eğer Allah
Artık bir şey söyleyeceğim. İknalarda duymadığımız şeyler bekliyorduk ama bu kadarını
bu
Bu tabii canım uç.
beklemiyorduk yani. Evet Hülya, yıllar önce evet.
bu Allah'ın işi, bu yüce Allah'ın işaretini eğer göz ardı edersen bilmiyorum.
Hayda.
Kısaca takdiri ilahi diyebilir miyiz yani?
Takdir ilahi yani bunu diğerlerini dinleme bile. Direkt bana gel. Bana gel. Bana gel.
Şu an rüyada gibiyim ya. Yani.
Dinlemiyor bile beni.
Fazilet, düşünüyor muydun böyle sahneye çıkmadan önce dördümüzün
Fazilet.
Hülya'nın taktik şu.
döneceğini?
Hayır.
Fazilet.
Hülya'nın Hülya'nın taktik şu.
Düşünmüyordum.
Fazilet şimdi buraya bakıyorsun hayatım.
Fazilet şimdi evet.
Bak canım.
Fazilet.
Fazilet gözlerini kapa ve bana bak.
Seni bu hipnozdan uyandırmamız lazım.
Aynen.
Fazilet.
Uyan canım uyan.
Tamam mı? Bu bir hipnoz tekniği.
Bana doğru yürü. <laughs> Bana doğru yürü.
Tatlı Cadı Hülya Avşar'ın hipnoz tekniği bu.
Fazilet iki adım attığında eğer çok heyecan...
Çok teşekkür ederim ilginize, alakanıza.
Fazilet'in dinlediği
Ya bak sana uyur gezer muamelesi yapıyor, sen hala dinliyorsun yani. Bana doğru gel diyor. Bana doğru. Sağ yap, sol yap. Bu ne ya?
kızı düşürürmüşüm sonra. <laughs> Hakikaten, hakikaten başarırmışım ben.
Ne iş yapıyor?
Fazilet bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Müsaadenizle.
Bir saniye daha müsaade etmiyorum.
Çok teşekkür ederiz Hülya. Ee, mesleğini öğrenebilir miyim?
Güvenlik görevlisiyim.
bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Güvenlik Görevlisi adlı bir filmim var. Bu filmde... Bir dakika arkadaşlar. Bu filmde... Bu filmde e, artistimiz, yani başrol oyuncumuz güvenlik görevlisi ve bir yarışmaya katılıyor. Enteresandır. Bu yarışmada böyle çok tatlı, böyle çok popüler, çok böyle güzel şarkılar yapan bir böyle yani hafiften yakışıklı sayılabilecek böyle bir, bir arkadaşı seçiyor yani. Filmin senaryosu bu. Ondan sonra Fazilet.
Faziletciğim yeteri kadar eğlendin mi? Eğlendirdi mi seni bunlar? Ha? Neşeni yerine getirdiler mi?
Buraya gelmeden önce de neşeliydim. Sadece heyecanım vardı. Şu anda heyecanım gitti.
Tamam, kırdılar heyecanı. O zaman Faziletciğim ben sana
Sayenizde.
Ciddi konulara girelim biz.
şimdi gerçekle alakalı bir şey söyleyeyim. Bir kere yorumuna burada kimsenin diyeceği bir şey yok. Yorum süper. Sen şarkıyı çok güzel yorumladın. Çok güzel söyledin. Bundan sonrası önemli. Yani sen kimin takımını seçeceksen bundan sonra yapacağın çalışma çok önemli. Ben mesela sen şarkı söylerken dikkat ettiğim şeylerden biri, dikkat ettiğim şeylerden biri vücudunu yeteri kadar, yani vücut lisanını yeteri kadar
Hocam bir uzun hava çalabiliyor muyuz? Uzun hava.
Hop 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 hop.
kullanamaman.
Oralara girme.
Yani çok durağan şarkı söylüyorsun. Mesela burada bir eksik var ve bunun üstüne mutlaka gidilmesi ve çalışılması gerekiyor.
Eğer benim takımıma gelirsen, dediğim gibi yorumunla alakalı çok söyleyecek bir şey yok. Ama bu eksikleri, bu açıkları gidermek için ve bunları daha ileri bir adıma taşımak için birlikte çalışmayı çok isterim. Karar senin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Fazilet.
Efendim?
Murat.
Bir şey ama bak içime doğmuş.
Murat.
Vallahi on beş gün önce bak elime yazdım bak. Fazilet. Fazilet.
Ben sadece sana her konuda yardımcı olmak istediğimi söylemek istiyorum.
Ay.
Hakikaten çok içten.
Manikür, pedikür.
Ee, hayır, hayır.
Bilimum.
Çamaşır, ütü.
Çamaşır.
Önce provalarımızı yapıp ondan sonra tabii ki de beraber maniküre, pediküre gideceğiz. Bu başka bir şey ama hayır, hakikaten, hakikaten e, senin gibi e, e, bir e, sese sahip olan bir yarışmacıyla beraber e, çalışmak istiyorum.
Ay.
Böyle senin gibi bir ses yok benim takımda, hakikaten yok. Bu yüzden yerin çok farklı olacak takımımda. Daha güçlü, daha avantajlı bir yerin olabilecek, olabilir diye düşünüyorum. Çok sevinirim.
Ya geriye sayarsan Hadise'nin bu cümlelerini bin beş yüz kere daha duyabilirsin.
Çok sevinirim benim takımıma girersen.
Seninkileri hep ilk defa duyuyoruz ya Hülya'cığım.
Evet, aynen.
Evet.
Aslında hepimiz,
Seninkileri hep ilk
Evet.
aslında hepimiz aynı cümleleri kullanıyoruz ama artık tükendik, bittik
defa duyuyoruz.
Peki Fazilet, önce sebebini söylüyorsun.
yani.
Sonra da hangi jüriyle birlikte olmak istediğini.
Buraya gelirken aslında düşünmedim. Sadece buradaki ruh halime bağlı dedim. Şu andaki ruh halim Murat Boz'u seçiyor.
Bravo.
Allah be! Allah'ım.
Ne oldu? Ne oldu?
Eğlen.
on beş gün önce yazmıştım. Biliyordum. Tebrik ederim. Çok doğru bir karar.
Onun öyle bir alışkanlığı var.
Yani onun sesi
Tebrik ediyoruz, Murat'ın takımındasın.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Bravo. Fazilet. Bravo.
Murat.
Efendim?
Murat.
Hülya?